Şöyle de yapabilirdiniz, yani bu hiç gelmemiş gibi davranıp ya da ben görmedim bunu. Aa, mail mi gelmiş, ne zaman haberim yok diyebilirdiniz ama siz hemen tepki gösterdiniz ve hemen şimdi buraya gideceksiniz. Kahve içebilirdiniz ya da yokmuş gibi davranabilirdiniz. Neden gidiyorsunuz buraya? Gördüğünüz gibi üniversite sanayi işbirliğinin yapılabilmesi için öncelikle sanayiden birisinin üniversiteye başvurması gerekiyor.
GÜSİAP'a danışmanlık için yeni bir talep gelmiş.
Ondan sonra yapılması gereken üniversitemizde sırça köşklerimizden kalkıp sanayimizle birleşmemiz gerekiyor. Birleştikten sonra ancak ideal, muhteşem, gelişmiş bir Türkiye'nin hayalini ancak o zaman kurabiliriz.
Yani siz bugün buraya gelmemiş olsaydınız gereksiz olduğuna inanırdım. Ama artık bunun gereksiz olmadığını, gerekli olduğunu ve olması gerekli olduğunu da siz bana ispat etmiş oldunuz.
Bu üniversite sanayi işbirliğini gerçekleştirmek üzere yola çıktık. Bakın burada da bir klasörümüz var. Klasörün üstünde Türkiye Cumhuriyeti Kalkınma Bakanlığı yazıyor. Üstünde de üniversite sanayi işbirliği projesi yazıyor. Bir de işin güzel tarafı içinde görüyorsunuz promosyon kalem var.
Açıkçası ben irtibata geçtiğimde hanımefendiyle yani böyle bir ekiple karşılaşacağımı bilmiyordum. Yani çok formal şeylerdi. Mail yazarsınız, mailinize cevap gelir. Talepte bulunursunuz, klasik talebinize cevap gelir ve devamı gelmez. Çok basit olurdu. Ama yani şu anda öyle bir pozisyonda değildi. İşin ne kadar ciddiye alındığını ve ne kadar önemsendiğini görmüş oldum. Bu beni son derece memnun etti ve mutlu etti.
Lütfen üniversite sanayi işbirliğinin gelişebilmesi için yapmanız gereken her şeyi yapın. Görüntü flulaştı ama yine de ben geldim. Görüşmek üzere.
Herkes kazanır. Ben kazanırım, üniversite kazanır, toplum kazanır, Antep kazanır, Antep'te çalışan herkes kazanır. Yani çünkü bir tarafta sermaye var, bir tarafta bilgi var, bir tarafta organizasyon var, bir tarafta da farklı bilgiler ve yetiler var. Bunların hepsinin koordinasyonu yapılması gerekiyor ve ben diyorum ki ben buna yetersizim, ben bunu beceremiyorum, bu konuda naçarım, çaresizim ve üniversitede ihtiyacım var diyorum. Üniversite diyor ki eyvallah. Biz de seni yalnız bırakmayız bu konuda. Ekibimle birlikte gelirim, sana her türlü desteği veririm ve fevkalade sorununun çözümü konusunda elimde gelen gayreti yaparım. Bunda hem sen hem üniversite hem bölge kazanır diyor. Bu da bunun bir göstergesi aslında. Teorik olarak yani kendim üniversite mezunu olmam nedeniyle yani hepimiz malum üniversitede birçok teoriler var. Bu teorilerin pratik olarak topluma yansıması Gerektiğine inanıyorum ben. Sadece orada raflarda işte biraz önce sizin ifade buyurduğunuz gibi lisans tezleri, yüksek lisans tezleri ya da bildiriler, formlar, toplantılarda kalmaması gerektiğini. Çünkü akademik olan bilginin pratik olan uygulamayla ikili ilişkileri oluştuğunda daha kaliteli, daha verimli, daha kazançlı bir ortam olacağına inanıyorum. Ve bu konuyu çözebilecek tek mekanizmanın, tek mercinin de yine akademik olarak üniversite olduğuna inanıyorum. Çünkü daha önceki yapmış olduğum birçok çalışmada açıkçası çok başarılı sonuçlar elde etmediğimi gördüğüm için nihayetinde de üniversitede bunun bir çözüm üreteceğine inandığım için üniversiteye başvurdum.
Ve bu şapkayı takmak istemiyorsunuz.
İstemiyorum hocam. <laughs>
<laughs>
You've been drooling, baby, I've been drooling. All the good time, baby, I've